Sevgili yatırımcılar, iyi geceler. Hepiniz hoş geldiniz. Mecburi bir gece yayını yapmak zorunda kaldık. Solana coin çok ciddi bir şekilde bütün dünyada değer kaybetti. Son yirmi dört saatte yüzde kırk sekiz değer kaybıyla karşı karşıyayız. Gece saatlerimiz on iki buçuk ve artık on Kasım'ın içindeyiz. Sevgili kurucumuz ve önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı, sevgi ve özlemle ve minnetle anıyoruz kendisini. Bu arada Şişecam'ın paylaşımına da gerçekten bittim diyebilirim. Kendi Instagram'ımda da paylaştım. Şişecam'ı da buradan tebrik ediyorum. E, muhteşem bir paylaşımları var on Kasım'la ilgili. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi konumuza hemen hızlı bir şekilde geri dönelim. Atatürk'e olan saygımızı ve özlemimizi dile getirdikten sonra Solana Coin'de neden böyle bir sıkıntı var ve neden bu saatte yayın çekiyorum? Çünkü Türkiye saatiyle on Kasım sabah on, evet on Kasım sabah on civarlarında elli milyon adet, elli milyon adet Solana coin miningçilere, e, kullanılabilir bir şekilde verilecek ve bunlar, e, biliyorsunuz ki satılabilir de, ki piyasanın korkusu da zaten tam olarak burada başlıyor. elli milyon adet Solana coin dolaşıma girecek ve büyük ihtimalle de satılacak. E, bu F T X ve C Z'nin saçmalığı, Binance'in F T X'i satın almaya çalışması ama işte global tarafını almaya çalışması, işte Amerika tarafını almaması, Amerika tarafında çok fazla regülasyon olması, bir ton saçmalık döndü. Eminim bunları zaten okumuşsunuzdur, duymuşsunuzdur. Yabancı sitelere girdiğimde, yabancı YouTube kaynaklarına girdiğimde Türkiye saatiyle on Kasım sabah onda elli milyon adet Solana'nın satılabilme ihtimalinin çok yüksek olduğu ve hemen hızlı bir şekilde, yani videoyu çok uzatmaya, böyle diğerleri gibi yarım saat kırk dak-, dakika yapmaya gerek yok. Ee, büyük ihtimalle sekiz dolarlı dokuz dolarlı seviyelerin de gelebileceğini konuşuyor piyasada şu anda yabancılar. Ee, hatta çok karamsar olanlar üç dolarlar dört dolarlar bile mümkün. İşte Luna'da daha kötülerini gördük diyenler var. Bu sadece üç milyar dolarlık bir sıkıntı değil kripto para piyasasında. Hani şöyle yorumlar da okudum az önce Ekşi Sözlük'te. E, Luna kırk milyar dolarlık bir problemdi. E, Solana sadece üç milyar dolarlık bir problem. Neden diğer coinleri etkiledi diye. Bu etkisi üç milyar dolarlık falan değil. Şu ana kadar etkisi zaten on beş milyar doların üstüne çıkmış durumda. E, şu adam zaten, e, en çok destekleyenlerden birisi.
Burada bu videoyu size oynatmayacağım telif yememek için. Şu arkadaşımız Sam Bankman adında bu arkadaşımızın net serveti, burayı iyi dinlemenizi istiyorum. Yabancı bir video zaten bu, The Bitcoin Express kanalı tarafından İngilizce bir video. E, son saatlerde, son yirmi dört saatte şahsi serveti on altı milyar doların üstünden bir milyar doların altına düştü. Evet, yanlış duymadınız. Bakın, konuşulan rakamlar milyon dolar değil. Farkındasınızdır umarım. Bu herifin serveti, yani gülüyorum çünkü bu e, dünya tarihinde ilk defa olan bir durum. on altı milyar dolar serveti olan bu adamın e, yirmi dört saat içerisinde serveti bir milyar doların altına düştü. Bunun sebebi ise servetinin büyük bir kısmının Solana'ya e, endekslenmiş olması ve en büyük destekçisi olması Solana'nın. E, bu elli milyon tane Solana'nın da satılacağını sabah on civarlarında aynı zamanda hem bu YouTube kanalı hem de diğer kripto para ile ilgili haberler paylaşan yabancı sitelerde ve Twitter'da e, bulup sizinle paylaşmak istedim. Şimdi yabancılar neler düşünüyor? Aynı Türkler gibi ikiye ayrılıyor. Aslında insan her yerde insan. Buraların alım fırsatı olduğunu söyleyen yabancılar da var. E, buraların daha Luna'daki gibi çok daha kötü yerlere gideceğini söyleyenler, üç dolar dört dolarları bekliyorum diyenler, hayır üç dolar dört dolarları görmeyeceğiz, sekiz dolara gelecek ama sekiz dolardan e, alım yapacağız, e, çok ciddi alımlar göreceğiz diyenler de var. E, benim yatırım tavsiyesi olmadan kendi görüşüm, evet yedi sekiz dolarlara e, ne yazık ki sabah saatlerinde çok rahat bir şekilde düşebileceğini bekliyorum. Yani ben hala e, bu Solana e, coin'inde ne yazık ki e, hani biliyorum arkadaş çevremde de elinde tutanlar var. Eminim bu videoyu izleyenlerin de birçoğu zaten almıştır bugün e, veya işte elinde tutanlar vardır. E, hani gönül ister ki size çok daha olumlu bir şeyler söyleyelim ama burada amacımız e, sizi gaza getirmek değil. Daha da bir düşüşün e, gelmesi çok muhtemel. elli milyon adet e, Solana coin'inin de piyasaya yarın sabah girmesiyle birlikte yüzde doksan dokuz ihtimalle satılıp likiditeye çevrileceği için e, bunların da çok ciddi bir şekilde e, problem yaratacağını düşünüyorum. Ne yazık ki. İnsanların buradaki fikirlerine baktığımızda, yabancıların fikirlerine baktığımızda genellikle short, yani açığa satış, daha da düşüş mantığında ilerliyor. dokuz yüz milyon dolarlık Solana coins will be unlocked. Yani bunu çevirmeye <laughs> çalışıyorum. Tabii orada yarısı Türkçe yarısı İngilizce oldu ama yirmi saat içerisinde dokuz yüz milyon dolarlık Solana coinleri kilit dışı olacak demiş. Bunu ne zaman yazmış? altı saat önce demiş. İşte burada on dört saat olsa Türkiye saatiyle iki yapar bu. Türkiye saatiyle iki gibi, iki buçuk gibi on Kasım'da dokuz yüz milyon dolarlık da bir Solana coinlerinin kilitsiz kalacağı, özgür kalacağı ve bu durumda da herkesin fikri satış eğilimli olacağı yabancılar tarafından. Burada işte size çevirmeye çalışıyorum. Diğer insanların işte Sol is in big big trouble, yani Solana coin'in çok çok başı büyük dertlerde, büyük e, belalarda ve daha da kötü, hani hiç doğru düzgün olumlama yapan yorumlar yok mu profesyoneller ve yabancılar tarafından? İlla ki var ama yüzde yirmilik, yüzde on beşlik kısım olumlu. Geri kalan yüzde seksen, yüzde seksen beş gerçekten çok olumsuz yorumlarda bulunmaya devam ediyor. Mesela bir başka yabancı analiste baktığımızda Sol Short'la ilgili on sekiz nokta üç milyon Sol'ün, ki bunun da üç yüz yirmi milyon dolarlık tokenlarının yirmi dört saat içinde piyasaya aktarılacağı ve piyasada da bunun büyük bir ihtimalle satışla sonuçlanacağı söylenilmiş. dokuz saat önce mesela böyle de bir yorum var. Olumlu bir yorum arıyorum. Çok şükür bulabildim. Olumlu bir yorum ama bunun da tarihi tabii çok eski. O zamanlar henüz kaç dolardaymış? E, piyasa yirmi dokuz dolarlardayken olumlu bir yorum var. Yani gördüğünüz gibi son yorumların tamamı, neredeyse tamamı olumsuz diyebiliriz. E, beklentiler e, söylediğim gibi sekiz dokuz dolara geldiğinde alınır diyenler de var. Şu anda on üç dolar seviyesindeyiz. Gece yarısı e, Türkiye saatiyle sabah on ve öğlen iki, iki buçuğu bekleyeceğiz. Kritik olacak. on Kasım gerçekten kritik geçecek Solana coin için. Elinde bulunduranlar için e, yani burada direkt çıkış yapın, işte altı yedi dolarlardan girin demek e, tabii kolay e, yatırım tavsiyesi olmadan, ama bunu nasıl bir stresle bekleyecek bu insanlar? E, ya işte o seviyeyi kaçırırsam, ya diyelim ki yedi buçuk dolardan fırladı ve ben alış emrini yedi dolara koydum ya da altı seksen dolara alış emri koydum ama yedi yirmi dolardan fırladı piyasa, çıktı tekrar yukarıya doğru gitti. Orada da çok büyük bir kayıp olacak. Yani iyi güzel burada sattınız, işte aşağıya emir koydunuz, dediniz ki altı seksen dolara düşünce al Solana'yı tekrardan, en azından burada bir zarar kes, en azından burada bir kaybı küçültme gibi bir durum ya da açığa satış yapanlar da var aynı zamanda piyasada şu anda. E, tehlikeli hareketler, çok hızlı ilerliyor piyasa. E, kendinizi iyi tanımanız e, gereken bir e, dönemdesiniz şu anda yatırım açısından. Eğer bu riski kaldıramayacaksanız finansal anlamda, bu yüzden diyorum kendinizi iyi tanımanız e, gerekli. Eğer bu riski kaldıramayacaksanız hiç bulaşmamanız gerekiyor. Umarım İlerleyen saatlerde daha olumlu haberlerle birlikte karşınıza çıkarız. Böyle bir gece videosu çekmek istedim. Piyasada neler olup neler bitiyor. Yarın sabah ve yarın öğlen piyasa tam anlamıyla oturmuş olur diye düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.